Merhabalar. Genital siğil sizde var. Bunu tedavi ettiniz. Hiçbir lezyon gözükmüyor. Partnerinize veya cinsel birlikte olduğunuz kişiye bulaşır mı? Virüsün özelliği vücutta kalması. Fakat bu virüs illa karşı partnere bulaşacak diye bir kaide yok. Çünkü karşı tarafın bağışıklık sistemi de burada belirleyicidir. Şöyle düşünmek lazım. Bir sınıfı düşünün, okul. Grip olan bir kişi otuz kişilik sınıfa girdiğinde herkes grip olmuyor. Vücut direnci iyi olanlar bir şekilde virüsü almayabiliyorlar. O sebeple sizdeki H P V lezyonu partnerinizle temasa geçtiğinde yüzde yüz ona geçmez. Fakat sizdeki lezyonu, yani sihili ortadan kaldırdığımızda virüs kaybolmuyor. Virüs vücutta kalıyor. Yani bulaştırma potansiyeli her zaman var. Ama yüzde yüz bulaşacak diye bir kaide yok. Ama hiçbir lezyon yok. Virüs vücudunuzda ve partnere bulaşabilir. Bu şekilde düşünmek lazım. Bulaşmayı engellemenin yolu nedir? Hiç birliktelik yoksa kişilerin aşı olması. Siz bir şekilde siğil lezyon sizde var fakat partnerinizle hiç ilişkiye girmediniz. Diyelim ki bakire, onu korumak istiyorsunuz. İlişkiden önce onun üç doz aşı olması, virüsü alması ve siğilin oluşmaması için yapılabilecek en iyi yöntem olacaktır.